Piri Reis, Komutan Pietro bizden kelleni istiyor. Ona kelleni götürmek büyük bir zevk olacak.
Bu zevki size yaşatmak isterdim. Ama maalesef toyumuz var. O yüzden Pietro sizin kellelerinizle yetinecek. Sırtımızı kalleşlikten kolladın efendi baba. Sağ olasın.
Yarana tez şifa lazım. Ver elini evlat. Ver elini. Bu el zalime zeval vermek için uzanır. Mazluma umuttur.
Akıncı Bey'i Derviş Hüseyin baba.
Sen beni nereden tanırsın evlat?
Zalime zeval veren, mazluma umut olan elinden baba. Hatırladın beni.
Muhyiddin Piri. Ah. Maşallah. Büyümüş aslan gibi bir yiğit olmuşsun. Amcan Kemal Reis'le deryalara açıldığını duyardım. Nihayetinde seni görmek nasip oldu.
Çok şükür. O gün senin elinden yardım, Sultan Mehmet Han'ın elinden kuvvet aldık baba.
Böylece deryalardan deryalara koştururuz. Devletimiz var olsun.
Amin.
Şimdi de Oruç Reis'le Hızır'a yoldaşlık ederiz.
Maşallah. Büyük Fatih'in maneviyatından nasiplenen yiğitler bir oldu. Ne mutlu umut bekleyen deryalara. Ne mutlu devlete ve alemi İslam'ın istikbaline. Eh, yaranı bir an önce saralım da daha fazla acı çekme. Nasılsa sohbet edeceğimiz vakit çok olacak.
Hadi. Sen bize yeniden el uzattın ya, yaramıza bundan büyük şifa olmaz Derviş Baba.